Herkese merhabalar. Bugün yine sazan balığı temizleyeceğiz hep birlikte. Diyeceksiniz ki ya hep sazan temizliyorsun, başka balık yok mu? Şimdi sazanı güzel pişirdiğiniz zaman sazan lezzetli bir balıktır ve doğaldır. Yetiştirme değildir. Fiyat olarak da uygundur. Ve sizler de güzel yaparsanız eminim memnun kalırsınız. 4 tane sazanımız var. Ortalama sazanlarımız birer buçuk kiloluk. Şimdi hep birlikte seri bir şekilde temizleyeceğiz. Evet, bugün sizlerle ilk sazanımızı deri yüzerek başlayalım. Sırttan başlıyoruz. Şu bıçağım biraz az kesti. Buradan alıyoruz. Bu şekilde sırt yelesini görüyorsunuz. Alıyoruz. Buradan böyle bir çizgi atıyoruz. Buradan böyle bir çizgi atıyoruz. Buradan görüyorsunuz bu şekilde sırtını alıyoruz. Buradan karın altı yelelerinden bu şekilde alıyoruz. Yine alt yelesinden bakın bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyoruz. Sonra yelesinin altından görüyorsunuz bu şekilde alıyoruz. Burayı da bu şekilde alıyoruz. Yine böyle kerpetenle açmak için bir çizik atıyoruz. Evet, bir kerpeten olabilir, pense olabilir. Şu an yelelerini alacağız ve derisini yüzeceğiz. Derisini alırken parmağınızla şu gördüğünüz açıdan şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz açıdan şu şekilde alabilirsiniz ki etiyle birlikte gelmesin. Şöyle. Sonra çektiğiniz zaman bu şekilde derisi çıkıyor. Evet, görüyorsunuz. Burayı yine elimle böyle sıyırıyorum. Sonra çektiğim anda derisi geliyor. Evet. Yine kafasını bu şekilde alıyoruz. Bir satır yardımıyla kuyruğunu kesiyorum. Evet. Birinci sazanımız hazır. Evet, birinci sazanımızı temizledik. Şimdi ikinci sazanımızı tekrar ediyorum. Bakın buradan sırt yelelerinden bu şekilde alıyoruz. Daha sonra şuradan bakın görüyorsunuz böyle bir çizgi atıyoruz. Bunları yapmamızın sebebi derisini yüzerken derisi buralara takılmasın. Evet, şimdi şuradan yine böyle atıyoruz. Görüyorsunuz. Evet, yine sırt yelesi şuradan. Gösteriyorum şöyle. Burayı alıyoruz. Daha sonra arka tarafını çeviriyorum. Alt yelelerinden bu şekilde bakın bir de alt tarafından böyle alıyoruz. Daha sonra karın altından bu şekilde bıçakla alıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Şimdi alt yelesinden altını açtık. Üst tarafını da açtık, sırt tarafını. Şimdi ne yapacağız? Kafaya bağlayan yerini burayı bu şekilde açacağız. Açtık. Penseyle kerpetenle nereden çekeceğiz? Burayı bu şekilde açıyoruz. Görüyorsunuz.
Evet, burayı da bu şekilde açtık. Evet, videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya, balık restoranı işletiyorum. Doğa ve yaban hayatı fotoğrafları çekiyorum. Elimden geldiği kadar sizlere balık temizlemeyi, balık pişirme videoları çekiyorum. Bunları paylaşıyorum. Ve zaman buldukça da doğada çektiğim fotoğrafları, videoları sizlerle paylaşıyorum. Evet, yine bu şekilde deriyi yüzüyoruz. Evet, kerpeten kullanmamızın en büyük sebebi bu. Bu alt yelelerini, üst yelelerini alırken ya da derisini yüzerken kerpeten çok işimize yarıyor. Evet, şimdi buradan sırtını alıyoruz. Hop, kafasını koparıyoruz. Yine bir satır yardımıyla kuyruğunu bu şekilde alıyoruz. Evet, şimdi içini de alacağım. Evet. İçini alırken bıçağı kesinlikle balığın karnına kadar batırmıyoruz. Ne yapıyoruz? İnce bir zar şeklinde batırıyoruz. Şöyle bakın. Bu şekilde alıyoruz. Daha sonra hafif açıyoruz. Çok fazla çekerseniz balığın buralarındaki kemikleri kırılır. Evet, el yardımıyla bu şekilde içine alıyoruz. Az önce demiştim, bıçağı neden karnına çok batırmıyoruz? Bu şekilde gidiyoruz. Bıçağı çok böyle batırırsanız balığın iç organlarının içinde ödü bulunur. Ödü bulunduğu için ödünü patlatma ihtimaliniz yüksektir. O yüzden bıçağı çok fazla batırmıyoruz. Bazı izlediğim videolarda hep balığın bu sırt tarafındaki kanlı bölge diye bahsediyorlar. Balığın bu sırt tarafındaki bölge balığın böbrekleridir. Kesinlikle kanlı bölgesi değildir. Yenilebilir. Somon da olur, alabalık da olur, sazan da olur. Bakın burada da siyah bölgeler var. Bunlar balığın böbrekleridir. İnsanlar gibi balığın böbreği yuvarlak değildir. Bu şekilde sırtında olur. O yüzden yenmeyecek bir bölge değildir kesinlikle. Evet, diğer sazanımızın da yine içini bu şekilde alıyoruz. Şimdi balıklarımızı yıkacağız. Evet, 4 tane sazanımızın 2 tanesini derisini yüzdük. Bu şekilde temizledik. İsterseniz 2 tanesini de puldan gideyim. Geçenki videomda da bahsetmiştim. Tekrar yapmış olalım. Bunu da puldan temizliyoruz. Bir bıçak yardımıyla yine balığımızın en dışında pul var. Pulun altında tekrar bir kat daha deri var. Derinin altında da normal ete ulaşıyorsunuz. Biz şimdi pul ve derinin arasından pullarını alacağız. Bakın bu şekilde şöyle gördünüz. Pulların altından hani pulu kazır gibi sanki bıçağımızı ileri doğru böyle bu şekilde pullarını alıyoruz. Bakın bu şekilde. Bıçağımızı her zaman balığın hizasında götürüyoruz. Eğer balığı dik yaparsanız bu şekilde balığa saplayabilirsiniz. Evet.
Bu da zardan, puldan balık temizleme tekniğidir. Bunu da şimdi birazdan çizerken, hazırlarken farklı bir şekilde hazırlayacağız. O yüzden alt taraftan derisi balığın etini tutmuş olacak. Evet. Her zaman bıçağınızı kesinlikle elinize doğru sürtmeyin. Hep sürttüğünüz yer, elinizi tuttuğunuz yerin tam tersi olsun. Ki bıçak kaysa dahi elinize gelmesin. Evet, alt tarafında da pullar var. Buraları da bu şekilde alıyoruz. Evet, birincisini temizledik. İkincisine geçelim. Tekrar ediyoruz. Evet, yine zardan bu şekilde pulları alıyoruz. Benim babam balıkçı, abim balıkçı. Daha önceleri Beypazarı yolunda balık restoranı işlettik. Daha önce aslen biz Ankara Nallıhan Sarıyer Barajı, Sarıyerliyiz. Gölde çok tatlı su balıkçılığı yaptık. Beypazarı yolunda 20 yıla yakın balık restoranı işlettik. Gölde yıllarca kayıklarımız vardı. Balıkçılık yaptık. Şimdi Ankara Yeni Mahalle'de YDA Park Avenue'da ve Batıkent Ergazi Mahallesi'nde Nevadium'da Balıkçı Doğan olarak iki tane balık restoranı işletiyoruz. Eğer yolunuz düşerse balık yemeniz önemli değil. Çayımızı, kahvemizi içmeyi her zaman beklerim. Misafirim olabilirsiniz. Evet. Şimdi aldık. Şimdi bu balığın isterseniz şu yelelerini kerpetenle alabilirsiniz. Bakın. Bu bir teknik. Eğer elinizde kerpeten varsa. Bu şekilde bakın. Koparmak isterseniz. Yok, kerpeten değil, ben satırlı alırım derseniz bu şekilde satırlı alabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Bıçakla kesmesi eğer evde temizliyorsanız sizin için biraz zor olacaktır. Evet, şimdi balığımızı temizledik. Bunun karnını nasıl yarabiliriz? Buradan bıçağı bu şekilde atıyoruz. Yine her zaman dediğim gibi karnına bıçağı batırırken dik atmıyoruz. Hep bıçağımız bu şekilde gidiyor. Neden? Balığın içinde ödü olur. Sarı ödü. Eğer ödünü patlatırsak acılık yapabilir. Evet, yine bu şekilde alıyoruz. Devam ediyorum. Karnını alıyoruz. Evet, sırttan böyle bir çizik atıyoruz. Kafasını koparmamız için. Evet. Başını buradan tuttuğunuzda hop kafası koptu. Buradan tutuyorsunuz yine. Hop kafası koptu. Daha sonra ne yapıyorduk? Karnını çok açmadan bu şekilde içini temizliyoruz.
Evet, diğer sazanımızın da aynı şekilde. Evet, şimdi balıklarımızın kuyruklarını yine bir satır yardımıyla bu şekilde alabilirsiniz. Evet, balıklarımızı yıkayalım. Hep birlikte parçalayacağız. Evet, balıklarımızı temizledik. Balıklarımızın iki tanesinin derisini yüzdük. İki tanesini ise zardan gittik. Şimdi hep birlikte parçalayacağız. Evet, tavanız büyük olabilir, küçük olabilir. Her türlü yapabiliriz. Derseniz ki ya ben bu balıkları dilim dilim yapacağım. Bu şekilde dilim dilim yapabilirsiniz. Ama dilim dilim yaptığınız zaman tabi biraz sırt taraflarında kılçıkları kalmış olabilir. Bu şekilde dilim yapabilir. Evde gönül rahatlığıyla kızartabilirsiniz. Evet, balığın kılçığı olmasın diye bu şekilde bıçak yardımıyla üzerlerini çizebilirsiniz. Evet, bunu herkes bahsetmez, belki söylemez ama bazı şeyler paylaşıldıkça çoğalır. Onun için bu şekilde bir bıçak yardımıyla güzelce çizebilirsiniz. Tavada nar gibi kızarır. Evet. Birinci balığımızı bu şekilde temizledik. Yok, boydan boya bölelim, 4 parça olsun, o şekilde yapalım derseniz, evet, şu şekilde karnına şuradaki kemiğin üst tarafından bir bıçak atıyorsunuz. Daha sonra bıçağımız paralel şekilde buraya alıyorsunuz. Evet, aldık. Daha sonra elinizi buradan destekliyorsunuz. Gördünüz. Balığımızı ikiye ayırıyoruz. Bıçağım bozulmasın, satırım var burada. Satırla kesiyorum. Ama satır yoksa evde kesmeyen bir bıçakla yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde ayırabiliriz. Bunu atıyorum iki parça yapacaksınız. Böyle iki parça yapabilirsiniz. Yine isterseniz üzerini bu şekilde çizebilirsiniz. Hem içi daha rahat pişsin hem de kılçıkları kaybolsun diye. Evet, burayı yine bu şekilde çizebilirsiniz. Evet, bu da farklı bir temizleme yöntemimiz. Bu parçasını da yine satır yardımıyla bu şekilde 3'e bölebilirsiniz. 3'e böldükten sonra yine balığımda kılçık kalmasın, hem güzel pişsin derseniz bir bıçak yardımıyla buralarını bu şekilde çizebilirsiniz. Evet, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı ve bana destek gösterirseniz sevinirim.
Evet. Balığımızı da bu şekilde çizdik. Şimdi geldik pul altından gittiğimiz balıklara. Ya bu balığı ben çocuğuma yedireceğim. Hiç kılçık kalmasın Erman. Kılçıksız bir şekilde yap derseniz bunu da size tamamen fileto çıkartacağım. Hiç kılçıksız yapacağım. Yine kemiğinin tam üzerinden görüyorsunuz. Buradan şöyle kameraya çeviriyorum. Bıçağımızı alıyoruz. Tüm balıklarda, büyük balıklarda aynı şekildedir. Paralel bir şekilde böyle kemiğin üzerinden bu şekilde keserek gidiyorsunuz. Yine bir satır yardımıyla aldık. Evet, birinci parçamız tamam. Evet, geldik ikinci parçaya. Bunu kuyruktan da alabilirsiniz. İsterseniz kafa tarafından da alabilirsiniz. Ben size şöyle göstereyim. Buradan bıçağı aldınız. Yine paralel bir şekilde böyle geldiniz. Daha sonra bu şekilde geldiniz. Evet. Buralarını atmayacağız. Buralardan babam balık çorbası yapıyor. Balık çorbasında kullanıyoruz. Kesinlikle ziyan etmiyorsunuz. Ya da kıtır kıtır balık severseniz sazan, buralarını bu şekilde ikiye parçalayıp bu şekilde tavada kızartabilirsiniz. Evet. Diğer balığımızı da açalım. Evet, yine paralel bir şekilde buradan alıyoruz. Aldık. Buradan da böyle alıyoruz. Yine bir satır yardımıyla bu şekilde alıyoruz. Evet. Bu kadar basit. Buradan yine kemiğini bu şekilde alıyoruz. Hep bıçağı kemiğimize sürte sürte gidiyoruz ki çok et zayi olmasın. Çorba da yapsak düz gitsin. Bu şekilde. Evet, balığımız gördüğünüz üzere yağlı bir balık. Daha lezzetli. Burayı da ikiye bölüyoruz. Buraları da ne yapacağız? Kıtır kıtır kızartacağız veya çorba yapacağız. Evet. Şimdi geldik fileto çıkartmaya. Şu yelesini bu şekilde alabilirsiniz. Daha sonra karın altından bir bıçak yardımıyla bu şekilde açıyoruz. Daha sonra kemiğine sürte sürte. Evet, görüyorsunuz, kemiğine sürteceğiz hep. Hatta biraz acele ettim. Biraz etli bile gitti. Ama yine de toparladım. Evet. Kemiğine sürte sürte. Evet. Bu şekilde. Sonra en son geldiği zaman şöyle çekebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz üzere balığı kemiğinden ayırdık. Şurasında da hafif bir kılçık olabilir. Burasını alıyoruz.
Burasını eğer çorba yapacaksak alalım. Yapmayacaksak tavada kızartmak için alabilirsiniz. Evet, balığımızı ayırdık. Şimdi bu balığımızı 3'e 4'e böleceğiz. Daha sonra ince ince çizeceğiz. Evet, şu şekilde böyle parçalıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde parçalıyoruz. Parçalarken püf noktamız şudur. Balığın kuyruk bölgesinde alt tarafta da üst tarafta da tamamen kılçık vardır. Şuraya kadar kılçık vardır. Ama bu bölgede sadece sırt taraflarında vardır. Buralarında ise kılçıklar biraz daha azdır. Ve iri kılçıklar vardır. Ne yaptık? Şu şekilde kılçıklarımız vardı buralarında. Bu kılçıklarımızı zaten almış olduk. Şimdi balığımızın sırt tarafında kılçık olan yerlerini şu şekilde yine ince ince çiziyoruz. Ne olacak? Kılçıklarımız yanacak. Daha sonra nar gibi tertemiz sazan yiyeceksiniz ve hiç kılçık olmayacak. Evet. Yine bu şekilde çiziyoruz. Çizerken kılçıkların sesini duyuyorsunuzdur. Evet. Bu şekilde parçalıyoruz. Yani sıra geldik buraya. Burada ise biraz daha ileriden alacağız. İleriden alma sebebimiz ise kılçığımızın kuyruk tarafında tamamen olmasıdır. Evet, bu şekilde açıyoruz. Evet. Bu balığımızı da bu şekilde temizledik. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yaptık? 4 tane sazanımız vardı. Sazanlarımızın 2 tanesinin derisini yüzdük. Derisini yüzdükten sonra bu şekilde dilim dilim yuvarlak parçaladık. Daha sonra diğer sazanımızı bu şekilde parçaladık. İnce ince çizdik ve kılçıkları kayboldu. Tavada şimdi nar gibi kızartacağız. Diğer sazanımızı ise bu şekilde puldan gittik. Bildiğim kadarıyla anlatmaya ve temizlemeye çalıştım. Ne diyoruz? Haftada 3 gün balık, ömür boyu sağlık efendim. Sazan çok güzel balıktır. Herkese de tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. En güzel sazan Balıkçı Doğan'da yenir. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.